Survivor Poyraz'ın korkutan sakatlığı. Zaten kaburgaları kırıktı. Şimdi de beli sakatlandı. Bakın Poyraz'a neler oldu. Son durumu ne? Acun Ilıcalı'dan gelen şok açıklama. Survivor hayatı bitti mi yoksa Survivor'a devam edebilecek mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlık oyunu bugün oynanacak. Fakat yayınlanan fragmanla birlikte hepimiz oldukça üzüldük. Çünkü Poyraz belim diyerek kendisini yere bıraktı. Şimdi gelelim bu olay ne kadar büyük bir olay. Poyraz geçtiğimiz dördüncü dokunulmazlık oyununda Almeda ile şöyle bir konuşma yapmıştı. Almeda ona dedi ki sakat haline bile ne kadar iyisin. Bir de bu geçince neler olacak neler. Deyince Poyraz bu artık geçmez. Daha önceden de zaten bunu biliyorum. Bu böyle devam edecek. Ağırlaşmasa iyi. Diyerek olayı geçiştirmişti. Ondan sonra bildiğimiz gibi bir de bugün belim ağrıyor diyerek kendini yere atınca tüm sevenlerini korkuttu. Zaten iki tane kaburgası kırık. Ve şimdi de belinde böyle bir hasar oluşunca bazı Survivor severler acaba Poyraz devam edebilecek mi? Yoksa diskalifiye mi olacak tedavi için diye sormaya başladılar. Fakat Poyraz'ın ilk olarak aşırı derecede büyük bir sakatlığı yok. Bugünkü olayda da parkura sırtını çarptı. Yine çok önemli bir şey değil. Önemli bir durum olsa bile bu sezonun reytingleri yerlerde. Bu sezona reyting katan birkaç isimden birisi de Poyraz. Mesela Ayşe'yi bir ay boyunca bekledik. Kız bir ay boyunca hastanede yattı. Yedi, içti, kafasına göre tedavi aldı. Hiçbir şey olmadı. Poyraz'ı da kimse kolay kolay harcayamayacaktır. Yani büyük bir sakatlığı olsa dahi herkes tedavisini bekleyecek. Ayşe bir ay hastanede tedavi gördüyse Poyraz da kolay kolay diskalifiye olmayacaktır. Zaten çok aşırı da önemli bir durumu yok. Arkadaşım sen Poyraz'ı seviyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.